Nın, som, sam, okey. Herkese Tayland'dan merhaba. Yepyeni bir kanal geliyor YouTube'da, hazır olun falan diye böyle. Bu ilk videom. Kendimden bahsetmek gerekirse videomu ilk önce kendimden bahsederek başlayayım. Ben kimim, ne yaparım, ne ederim. Tayland benim hayallerimi süsleyen bir yer değildi. İstanbul'da kurumsal kimliği olan biriydim. Yaşam koçluğu seviyesinde de kişisel gelişim eğitimleri almıştım. Ama İstanbul'dan ilk kaçışım Bozcaada'ya olmuştu. Orada bir otel açmıştım, bir yatırım yapmıştım ama yanlış bir yatırımdı. Tecrübeler kazandım ve sonrasında zaten devamlı gelip gittiğim Tayland'da yaşamaya karar verdim. Hayallerimi süsleyen bir yer değildi Tayland ama burada huzurluyum ve rahatım. Onun için de burada yaşamaya devam edeceğim. Pattaya'da yaşıyorum ama Tayland'ın en az 35 eyaletinde de aktif olarak birebir gezdim ve kendi arabamla yaklaşık sanırım 50 bin kilometre yakın ya da 40-50 bin kilometre arası yol yapmışımdır toplam Tayland'da. İki aracım var burada, iki tane de motorum var. Duruma göre hangileri olursa onlarla çıkıyorum. Başka ne söyleyebiliriz? Tayland herkesin merak ettiği, Uzak Doğu'nun göz bebeği olan bir ülke. Burada ne var, neler bulursunuz, ne ararsanız onu bulursunuz. İlk videomu da oturduğum siteden çekmek istedim. Şöyle havuz başında Turn Please Sea Pool. Okey, kep, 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 gel, gel beni çek. <laughs> Devam edelim. Burada şimdi kanalda neler görmek isteyeceksiniz? Biraz ona yorumlarda bana yönlendirirseniz ona göre videolar çekerim. Burada gece hayatının içinde de aktif olarak varım. Gezilebilecek her türlü turistik yerlerde de aktif olarak tanınırım ve bilinirim. Ne istiyorsunuz? Nasıl bir kanal olsun? Biraz sizin yönlendirmelerinizle gidecek ama daha çok daha ağırlıklı bilgiler verecek şekilde gidecek. Burada ticari danışmanlık, yatırım yapmak isteyenlere yön gösterebiliyorum, yardımcı olabiliyorum, destek veriyorum. Vize alma işleri, ehliyet alma ve benzeri çalışma izni gibi konularda yardımcı oluyorum. Onun dışında turistik olarak nasıl bir seyahat isterseniz Tayland'da ona göre bir program hazırlayabilirim sizin için. Aynı zamanda ben de size eşlik edebilirim program dahilinde. Sadece Instagram'da çok aktiftim ama artık YouTube'da da aktif olacağım. Böyle güzel müzikleri de arkadan çalsın bir taraftan. Doğal bir kanal olsun istiyorum. Bu kanalda sizin yönlendirmenizle çekeceğim videolar olacak. Açıkçası çok fazla gece hayatının içindeki videoları yayınlamak istemiyorum. Çünkü Tayland ne ararsanız onu bulabileceğiniz bir ülke. Pattaya sadece gece hayatı, Phuket aileye yönelik, Bangkok daha farklı anlatılır ama her yerde ne isterseniz onu bulursunuz. Tamamen Bangkok'ta da çok kaliteli yerler var. Çok çöp olan yerler var. Pattaya'da da çok kaliteli yerler var. Gece hayatının içinde daha fazla seçenek olan klaplar var. Phuket daha fazla çöp yerinin olduğu yerler de var. Ama güzel olan yerlerde ve doğasının da güzel olduğu yerler ve bunların dışında kuzeyi çok daha güzel. Şu an muson zamanı.
How many nati? Kaç dakika oldu? 3. 3 nati. Okey. 3 dakikalık bir video. Videoları kısa yapmayı istiyorum. Yani 10 dakika, 15 dakikalar videoluk, 10-15'te bir de konuşabilsem şöyle araya her şey çıkartacağım. 10-15 dakikalık videolar olsun istiyorum çekeceğim videolar. Sizin yönlendirmelerinizle her hafta bir video yayınlamayı düşünüyorum. Ona göre bir hazırlık, bir altyapı hazırlayacağım. Arkadan böyle çocuk sesleri geliyor. Sitedeki oturan çocuklar. International bir site. Turn please. Video turn baby. Burada her milletten insan var. Oturduğum site Tayland var, Rusya, Alman, İngiliz, Fransız, Türk var. Benle beraber 5-6 Türk var sanırım burada. Birçok ülke vatandaşı burada. Burada huzur içinde yaşıyoruz. Güzel bir ülke. Pattaya'da o gece hayatının cümbüşün olduğu Walking Street'e 4 kilometre uzaktayım ama huzurun içindeyim. Sabahları kuş sesleriyle uyanırım. Balkondan baktığım zaman deniz manzarasının önünde sincapların gezdiği ağaçları görürüm. Burada kokonat ağaçlarıyla çevrili bir havuzu var burada. Başka siz yorumlara yazın. Ben de ona göre videolar hazırlayayım. Videoları ona göre çekeyim, yönlendireyim. Ama dediğim gibi gece hayatının içindeki videoları o kadar çok aktif olarak kullanmak istemiyorum. Benim kendi telefon galerimde de belki yüzlerce böyle video var. Ama çok seçici davranıyorum. Çünkü Tayland nasıl gösterilirse öyle görebileceğiniz bir yer. Hatta böyle bir video vardı, Instagram'da yayınlamıştım. Onu da şuraya, buraya, şöyle bir yere, şuradan bir yerden çıksın böyle onu da yayınlarım. Nasıl gösterilirse diye. Akşam 9 ve otoyoldaki dinlenme tesisinde akaryakıt istasyonu kapalı. Benzinim bitmek üzere ise ben ne yapacağım, nasıl gideceğim derler. Böyle düşünürsünüz, bir yorum yaparsınız. Hemen ilerisinde bir tane daha benzin istasyonu var, 24 saat açık. İki tane benzin istasyonu olmasının sebebi yoğunluk yaşanmaması adına alınan bir önlem. Tayland güler yüzlü insanların ülkesi. Buraya herkes gülmeye hasret olarak gelir ve gülerek geri döner. Sokakta gördüğünüz herkes güler yüzlüdür. İşte paracıdır, para tuzağıdır, herkes parayı sever. Parayı sevmeyen kimse yok. Türkiye'de de herkes parayı seviyor. Ama bu sizin yaklaşımınızla ilgili bir şey. Siz Tayland insanına veya herhangi bir ulustan, milletten olan bir insana nasıl yaklaşırsanız karşılığında öyle alırsınız. Bu insanların ülkesine geliyorsanız tatile, bu insanların ülkesinde onları rencide edecek, küçük düşürecek şekilde davranamazsınız. Almanya'ya gidiyorsanız Almanları küçük düşürecek, rencide edecek şekilde davranamazsınız. Nasıl ki biz Türkiye'de bunun önüne set koyuyorsak her millet de kendi ülkesinde bunun önüne set koyar. Bu da çok normal bir şey. Tay vatandaşlar her zaman kayrılır. Normal bir şey. Bizim ülkemizde göremediğimiz bir şey belki bu. Fiyat algoritmaları var, bir sürü şeyler var. Artık ucuz mu Tayland değil mi? Bu videoyu çektiğimizde şu anda Türk lirasına göre %25 daha değerli Tayland bahtı.
Yayınladığımda yüzde kaç olur bilmiyorum ama şu anda 1 baht 0.75, pardon 0.75 baht 1 TL yapıyor. Yani 750 baht 1000 TL yapıyor düşünebilirsiniz. Euro oldukça, dolar ve euro burada oldukça düşük. Enflasyon oranı yıllık hedefler %2, %0.5, %1.5 civarıdır hedeflenen enflasyon. Harici olarak başka bu ülkeyle genel olarak vereceğim bilgiler sizin yorumlarda yazacağınızın üzerine çevrilebilecek bir şeyler. Bu videoda muhtemelen edit olarak şöyle sağa sola bir sürü şey koyacağım herhalde. Programları öğrendim, onların editleme nasıl yapılır diye. Çok da güzel olacaktır, neşeli olacak diye düşünüyorum. Siz yazın, ona göre değiştirelim. Aslında bu YouTube kanalına ilgilenmek istiyorum. Çok önceden beri istediğim bir şeydi ama vakit bulamıyordum. İşin sırrı 3-4 tane stok video hazırlayacakmışım ve tek tek paylaşacakmışım bunları her hafta. Yani 3 hafta dizi çeker gibi bir şey oluyormuş bu herhalde. Şimdi bu bir tanesi. Bunu hazırladığım tarihten itibaren 2 tane daha hazırlayacağım ve izlediğinizde bir sonraki video zaten hazır olmuş olacak falan gibi böyle. Bir haftada bir tane video yayınlamayı düşünüyorum. Burada yaşam fiyatları nedir? Burada gelip kalınabilir mi? Vize sorunları. Benden nasıl videolar izlerseniz o videolara yönelik bir şeyler çekebilirim. Bu bir başlangıç olsun ilk video. Bu ilk videonun sonuna neler ekleyebiliriz, neler yapabiliriz? Please. Ha, bu arada spor salonu da görebilirsiniz. Güzel bir spor salonu var. This fitness gym. Okey, bana dön. Bana dön. Tamam. Şimdi ne yapacağım? Bunu böyle biraz zorla çekmiş gibi oluyorum ama bir yerden başlamam lazım. Bu video ilk videom. Bunu çektim. Yoğun bir program var. Türkiye'deki işlerim var. Türkiye'deki işlerimi de takip etmem gerekiyor. Ama onun harici buradaki işlerime daha fazla yoğunlaşmam gerekiyor. Evet.
Nine.
Gao nati. 9 dakika olmuş. Bugün hatta değişik böyle bir müstakil ev vardı. Ona bakmıştım. Bir de farklı bir oda vardı. Böyle kondo diyorlar burada. Onlara bakmaya gitmiştim. Daha güzel mi? Yani Face ID ile falan açılıyor şifreler. Daha farklıydı. Ama oturduğum yeri seviyorum. Burayı değiştirmeyi düşünmüyorum sanırım. Instagram'a da YouTube böyle link olarak bırakırım. Oradan bu ilk videoyu açar izler isteyenler. Yazdığı yorumlara göre de videoları çekerim. Dil konusuyla ilgili. Tayca dünyanın en zor 5. ilk 5 dili arasında yer alıyor. Öğrendim mi? Biraz konuşabiliyorum. Sayılar konusunda çok iyiyim ama normal konuşma noktasında telaffuzlar çok farklıdır. Bir kelime telaffuzuna göre 5 ayrı anlamda kullanılır. Ve her bölgenin insanı da bunu kolay kolay anlayamaz. Yani Pattaya'da yaşayan Taylandlar benim konuşmamı anlayabilir ama Wat Pathum'a gittiğimde, Khon Kaen'e gittiğimde, orada bir yerel bir yerde konuştuğumda oradaki Taylandlar bunu anlamayabilir. Bangkok'ta Bangkok kelimesi bile çok fark eder. Pattaya'da, Phuket'te, Bangkok'ta turistlerle, Faranglarla iç içe olan Taylandlar bunu anlayabilir. Ama yerel yerlerde Bangkok dediğiniz zaman sizin suratınıza böyle bakarlar.
Tuz kelimesini yaklaşık 8 ayrı söyleminin dışında öğrenmiştim ama hala tuz kelimesini söylediğimde anlatamadığım yerler oluyor. Kimi çok kolay anlıyor, kimi Taylandlı hiç anlayamıyor. Ki Taylandlar kendi aralarında bile kolay anlaşamazlar. Dilleri farklı gelebilir. Ama güler yüzlü insanlardır. Tayland genel olarak güvenli bir ülkedir. Dolandırıcının olmadığı, insanların güler yüzlü olduğu bir ülkedir. Sifet. Evet. <laughs> Okey. Bu taraftan kaç dakika oldu? 11 dakikaya geçmiş. Son 3 dakika. Onu da böyle şeylerle falan paylaşırım. Böyle arada videolar videolar koyarım, paylaşırım. Şimdilik bu ilk video böyle olsun. Beni takip edin. Burada takip, şurada takip, beğeni. Bir beğeni atın, takip edin böyle. Eğer sayı çok artarsa ve yorumlardaki benim çekebileceğim, benim çekmek istediğim videolara yönelik yorumlar gelirse, daha doğrusu yorumlar beni çekmek istediğim videolara yönlendirirse, dur kelimeyi baştan başa çekiyorum. Yorumlarda nasıl videolar görmek istediğinizi yazarsınız ve o yazdığınız videolardan benim çekmek istediğim videolar olursa alay stop no stop. Ha. Ne oldu? Next. Continue. Okay. Devam ediyormuş. Şimdi baştan alacağım hepsini. Öp. <laughs> 15 dakikayı yok, 15 dakikayı almayayım. Az önce telefon şarjı bitti. Yani burada çok böyle etkin özellikleri olan bir cihaz almadım. Tamamen doğal telefondan çekeceğim hepsini. Telefon şarjı bitti. Tekrar daha sonra bunu editleyip koyacağım ama editlemeyeyim ya da ya. Direkt olduğu gibi doğal olsun. Diğer videonun üzerine bunu koyayım. 12-13 dakika çekmişim. Bununla birlikte kapanır. Şimdi yorumlara yazın. Nasıl bir video olsun, neler istiyorsunuz, nasıl bir içerik istiyorsunuz, ona göre ben de içerikleri üretmeye başlayayım. Sonra kendime şaşırayım. Bir zamanlar nasıl bir hayatım vardı? Her gün takım elbiseyle burada, şurada, böyle buralarda bir yerlerde gösteririm bunu böyle her gün takım elbiseyle iş hayatının içinden çıkıp daha sonra böyle şuradan şimdi havuza dalacak. Parmak arası terlik, şort, kapri. Bu hayata nasıl bir geçiş yapılır? Ben de buna şaşırayım biraz. Gerçi artık şaşırmıyorum. Hayatın içinde hiçbir şeye şaşırılmaz diye gördüm, öğrendim. Size önerim videoyu kapatırken nasıl yaşamak isterseniz öyle yaşayın. Kendinizi sınırlandırmayın ve hiçbir şey için geç değil. Bir insan her zaman 30'undan sonra da 40'ından sonra da kendini resetleyebilir ve yeniden başlayabilir. Hayat her zaman her yeni doğan günle yeniden başlıyor. Hayatı kaçırmayın.